Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Fenerbahçe'de büyük bir deprem yaşanıyor. Bizi ilgilendirir mi? İlgilendirir arkadaşlar. Neden ilgilendirdiğini birazdan aktaracağım sizlere. İkinci konu, dananın kuyruğu yarın kopuyor. Yarın bir istifa resmen açıklanıyor. Ama altında yatan gerçekler ve bundan sonraki süreç, bu istifa Türk futboluna neler kazandıracak onu da konuşacağız. Çünkü bu hata biliyorsunuz Trabzonspor Gaziantepspor maçında yaşanmıştı. Ve videonun son bölümünde de sakatlıkla ilgili olarak güzel bir haber verip videomuzu arkadaşlar noktalayacağız. Öncesinde yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Önce Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'de Ali Koç'a büyük şok. Fenerbahçe'nin başkanı değişti arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yeni başkanı bugün yapılan seçim sonrasında Saadettin Saran oldu. Şu açıdan söyleyeyim arkadaşlar. Saadettin Saran Ali Koç gibi çok çirkef bir insan değil. Böyle sağa sola şuursuzca ya da zorda kaldığı zaman sağa sola saldıran bir tip değil. Onu söyleyeyim. Belki bundan sonraki süreçte hani demeçler noktasında elbette ki rakibimiz değil, ezeli bir rekabetimiz mutlaka olacak ama Ali Koç döneminde yaşadıklarımızı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Çünkü her Fenerbahçe maçı Trabzonspor için arkadaşlar açık ve net söyleyeyim bize çok büyük sıkıntılar yaşatan bir durumdu. Yani her ve Fenerbahçe maçı sonrası faturamız çok ağır oldu. Bunun bedelini çok ağır şartlarda ödedik. Hakem hatalarıydı, işte burada yaşanan olaylardı, futbolcuların taraftarları tartaklamasıydı. Bunları yaşadık biz ama dediğim gibi burada hep söylüyorum arkadaşlar. Burada bu ortamı yumuşatacak olan insanlar kulübü idare edenler. Kulübü idare eden insanlar sorumluluk sahibi gibi konuşmazlarsa arkadaşlar taraftarlar arasında çok ciddi anlamda gerilimlerin de yaşanacağını sizlere söyleyelim. Saadettin Saran'ın seçilmesi açık ve net söyleyeyim bizim açımızdan ılımlı noktada bakarsak iyi oldu. Ali Koç açısından şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin bundan sonraki süreci arkadaşlar daha zorlu, daha sıkıntılı olacak. Neden? Ekonomik anlamda çok büyük katkı veren, ya birçok sponsoru Fenerbahçe'nin Ali Koç'tu arkadaşlar. Haliyle seçim kaybettiği için şimdi ister istemez Saadettin Saran başarısız olsun diye açık ve net söyleyeyim sponsorlukları çekecek, belki alacakları varsa onları ön planda tutacak, erkenden alma isteyecek gibi Fenerbahçe'nin içi biraz kaos. Kaotik bir ortam var Fenerbahçe'de. Bu bizim işimize yarayacak ama biz bu kadroyla ne yaparız? Orası soru işareti. üç haftada yedi puan kaybettik. Ben Fenerbahçe'nin çok ciddi anlamda işi tutunabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum Galatasaray'ı kim zorlayacak, ona kim yaklaşacak onu bilmiyorum ama e, dediğim gibi Fenerbahçe'de başkanlık seçimi en azından e, çok çirkef açıklamalar duymayacağız Fenerbahçe başkanından. E, Belki iki başkan e, ortak bir noktada e, camiaları sakinleştirecek ya da bu gerilim ortamını biraz dağıtacak açıklamalar da yapabilir arkadaşlar. E, Saadettin Saran dediğim gibi yani ılımlı Ali Koç'un tam aksi bir karakter olduğunu da biliyoruz. E, ama Fenerbahçe açısından e, bakıldığı zaman Ali Koç'un e, bırakması ekonomik anlamda Fenerbahçe'yi ciddi anlamda da sekteye uğratacak. Daha fazla konuşmayalım. Bizim dediğim gibi bizi ilgilendirdiği boyut yaşadıklarımız, Fenerbahçe ile yaşadıklarımız, Ali Koç'un Trabzonspor'la ilgili bakın şu cümle çok abes arkadaşlar. Buraya geliyor diyor ki ben diyor çocuğumu diyor herkese emanet etmem diyor, Ertuğrul Doğan'a emanet ettim. Çok güvendiğim bir insan, çok iyi bir dost diyor. Aradan belli bir zaman geçiyor. İki gün önce, iki üç gün önce arkadaşlar bizim hakkımızın yendiği noktada, buz gibi bir golümüz verilmediği noktada başkanın yaptığı çerçevede ya aslında e, Ertuğrul Doğan iyi biridir ama ne bileyim ya ben onu seviyor muyum sevmiyor muyum bilemiyorum. Bakın cümleye bakın. Yani ne değişti geçenki maçtan bu maça ne değişti? Yani Fenerbahçe ile ilgili başkanın ağzından çıkan kötü bir laf olmadı. Bakın açık söylüyorum. Bizim sıkıntımız federasyon ve M H K. Ertuğrul Doğan'ın söylemleri Fenerbahçe Kulübü ile ilgili hiç aşağılayıcı bir kelime ifade kullanmadı ki kulüplerin burada çok şeyi yok arkadaşlar. Burada önemli olan bu kulüplerde yani Fenerbahçe'de ister, Galatasaray'da ister, Fener'de, e, Beşiktaş'ta ister, Trabzon'da ister şampiyon olmak. Ama burada önemli olan hakem hataları. Bunları yapanlar kimse onlar adına biz sıkıntı yaşadık. Yoksa Fenerbahçe ile ilgili ben Ertuğrul Doğan'ın bir söylemini görmedim ama yani öyle şeyler oldu ki arkadaşlar. Belki seçimi kaybedeceğini anladı. Dün söyledim sizlere. Belki seçimi kaybedeceğini anladı ee, ve mağdur rolü oynamaya başladı Ali Koç. Sonuçta Fenerbahçe delegesi kararını Saadettin Saran'dan yana verdi arkadaşlar. Gelelim e, bizim konulara. Gaziantepspor maçında biliyorsunuz çok bariz, herkesin gözünün önünde cereyan eden bir olay. Aslında buna hata demem, burada bir ciddi art niyetin olduğunu dün akşam da sizlere söyledik arkadaşlar. Ve yarın önemli bir gün, dananın kuyruğu kopacak, istifası alınacak. Peki e, özellikle arkadaşlar şunu da söyleyelim sizlere. Arda kardeşlerin istifasını almak Türk futbolunda neyi düzeltecek, ona bakmak lazım. Bir, iki, Arda kardeşler istifa etti. Ne yapacağız biz? Vay be, Trabzonspor ne büyük camiaymış, hakeme düdük astırdı. Bunu mu diyeceğiz arkadaşlar? Peki inanıyor musunuz her şeyin düzeleceğine, gerçekten hakkaniyetli bir M H K atılımı veya Trabzonspor'un maçlarına verilen hakemlerin kendi iradeleriyle kulaklarını dış dünyaya kapatıp inandığı bildiği doğrulardan vazgeçebileceklerini düşünüyor musunuz arkadaşlar? Ben çok düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Çünkü burada Arda kardeşler, bakın bir kez daha söylüyorum, kurbandır.
Arda kardeşler, bakın işin içine en son Ali Koç dahil oldu. Bakın M H K başkanını getiren Ali Koç diyor ki bu M H K başkanının diyor işte ileride ne tür çalışmalar içinde yaptığını herkes görecek. Aba altından soba gösteriyor ve enteresan olan onu isteyen getiren zaten Ali Koç. Memnun olan var mı M H K'den? Hakkı yenen de memnun değil. Hak etmediği puanları toplayıp verilen de memnun değil. Böyle bir şeyle, konjektörle karşı karşıyayız arkadaşlar. E, dediğim gibi bu e, Arda kardeşlerin dosyası kabarık. Ben neden olduğunu biliyorum. Burada çok özel konulara girmek çok doğru değil arkadaşlar. İşte kamplarda şurada burada e, bir takım işte e, yapılmaması gereken davranışlar sergilediği için liste biraz kabarık. Hakemi zaten gözden çıkaracaklar. Burada ama şunu federasyon başkanı belki düşünüyor. Ya ben hem, hem Trabzonspor'la buzları eriteyim. Bak Trabzonspor'un hakkı yendi. Çıktım ekrana konuştum. Fenerbahçe maçından sonra neredeydi Sayın Başkan? Türk futbolunda adalet dağıtıyordum. Buz gibi bir golümüz verilmedi. O zaman neredeydin? Çıkamazdın ekranlara. Çıksaydın, bunları konuşsaydın Fenerbahçe camiasıyla karşı karşıya gelecektin ama şimdi Ali Koç gitti, bilmiyorum. Tutum değişir mi? Davranış değişir mi? Onu bilmiyorum ama Arda kardeşler burada kurbandır. Trabzonsporlar sakın şunu düşünmesin. Biz çok büyük camiayız. Masayı yumruğu vurduk. Adamın e, hakemliğini bitirdik. Sakın, sakın arkadaşlar. Biz sadece bardağı taşıran son damlaydı. Dün akşam yine söyledim. Ertuğrul Doğan Başkan'ın kesin ve katı konuşmasının sebebi İbrahim Hacı Osmanoğlu ile görüştü. İbrahim Hacı Osmanoğlu yayına zaten o yüzden bağlandı. Yarın pazartesi günü Arda kardeşlerin ipinin çekeceğinin garantisini verdi. Yoksa bir kulüp başkanı hadi bakalım yarın desin Ertuğrul Doğan M H K başkanını bıraktıracağım diyebilir mi? Diyemez çünkü arkasında federasyon var arkadaşlar. Arda kardeşler burada kurban seçildi. Ha dün akşamki hareketinin affedilir ya da masum bir yanının olmadığını söylüyorum arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. Ama şunu sakın e, kamuoyuna şöyle bir haber pompalamaya çalışıyorlar. Bakın adaletli bir anlayış var. Hakem hata yaptı, kestik. Peki VAR'daki hakem nerede? Fenerbahçe maçında bizim buz gibi golümüzü vermeyen, ki Hacı Osmanoğlu'nun lafını hatırlayın arkadaşlar. Hakem bir hata yapabilir ama VAR'ın yapacağı hakemi kabul, hatayı kabul etmiyorum dedi. on altı tane kamera durdur, oynat, sar, hata olmaz. Ama oldu. Konuşmadı. Şimdi durum çıktı. Hakkaniyet ve adalet dağıtıyor. Trabzonspor'la buzları ben olsam arkadaşlar bu buzları eritmem. Benim şahsi kanaatim. Bize şirin görünüm adına şey Arda kardeşler hakemliği bıraksa bize ne arkadaşlar? Bizim o pozisyonda gol olmuş olsaydı iki puanımız geri verilecek mi? Yok. Maç tekrarlanacak mı? Yok. Çünkü hakem hatası olsa da kural hatası yok. E ne faydası olacak Arda kardeşler gitse arkadaşlar? Bugün Arda kardeşler var. Yarın bir başkası gelecek canımızı yakmaya. Bu yapı bozulmadıktan sonra hep verdiğim örnek sinek. Bataklıkta bir sinek arkadaşlar Arda kardeşler. Sineği kovduk.
E bataklığı kurutmadan yarın bugün oraya başka sinek gelmeyecek mi sanıyorsunuz? Elbette gelecek. Yarın istifası alınacak. Vay efendim Trabzonspor ne büyük camia. Koskoca Arda kardeşlere düdük astırdı deyip hava atılacak. Federasyon diyecek ki bak kimsenin gözünün yaşına bakmıyoruz biz. Hata yapanı gönderiyoruz. Ama VAR hakemi hala orada. Fenerbahçe maçında insanların gözünün içine baka baka, toplumun büyük bir bölümünün, spor kesiminin büyük bir bölümünün buz gibi bir gol orada faul yok dediği halde arkadaşlar verilmeyen o golümüzden sonra suspus olan federasyon dün akşam adalet dağıtmaya başladı. Vay efendim ya. Arda kardeşleri harcayacaklar gidecek. Adamı zaten sicili bozuk. Sicili kabarık. Yani o bardağı taşıran son damlaydı. Ha o hatayı yapmasaydı zaten maç vermemek adına, önünü kesmek adına zaten düşünüyordu biz buna ne yapabiliriz diye. Adam kendi ipini çekti. Arda kardeşler kendi ipini çekti. Dediğim gibi arkadaşlar bu istifanın bize kazandıracak bir şeyi yok. Bataklık hala ortada. Kurutamadık bataklığı. O yüzden Arda kardeşler gider, bir başka insan gelecek. Bu yapı değişmedikten sonra ben açık ve net söyleyeyim, Türk futbolu asla ve asla gelişmez. Gelişmez, onu söyleyelim arkadaşlar. Bir arpa boyu da yol alamayız. Yarın dediğim gibi e, tesisler zaten şeye çağrıldı, federasyon binasına. Yarın konuşulacak. Savunması nezakettir. Niye bunu yaptın? Önce verdiğin bir kararı arkada gözlerin olmadığı halde nasıl oldu da sana biri mi kulağına bir şey üfledi? Niye pozisyonu kestin? Baktım Visca gole gidiyor. Kimse yok. üçe bir yakalamış Trabzonspor. Gol olasılığı yüksek. Bakın olmayabilirdi. Visca geldi kaleye vurdu. Olmadı. Bomboş adam da vardı, vermedi. Veya ortaladı adama, araya girdi kaleci aldı, her şey olabilir. Ama gol olma olasılığının yüksek olduğu bir pozisyonda sen devam ettirip koştuğun pozisyonu adamın ayağına top gelince baktın ki tek başına önde kimse yok. Neden durdurdun? Bunun hesabını verecek. Ama bir kez daha söylüyorum. Sakın ola Arda kardeşleri biz düdük astırdık. Biz büyük camia şunu yaparız bunu yaparız edalarına asla kapılmayalım arkadaşlar. Yarın dediğim gibi bir istifa olacak. Zaten sicili bozuk, mimlenmiş bir hakem olarak duruyordu. Yarın ipi çekilecek. Konu bize geldi. Trabzonspor tepki koydu. Biz de bakın gördük. Böyle bir hata olmaz. Böyle bir şey olmaz. Biz onu da hakemliğini bitir, bitirmeyle kalmayacağız. Arkasındaki, arkasındaki yapı zaten M H K. Gönderebilecek misin İbrahim Hacı Osmanoğlu? Ferhat Gündoğdu'yu gönderebilecek misin? Arkadaki yapı o. Bunu sen de biliyorsun. Ben atamıyorum hakemleri oraya. Hakemler bu kadar gelişi güzel, göz göre göre bir, kadı, bir takımın kaderiyle bu kadar rahat oynuyorlarsa yapı arkada M H K diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelelim hemen sakatlarla ilgili detaylara. Bugünkü antrenmanda güzel, sevindirici bir gelişme verelim. Batagov antrenmana çıktı.
Biliyorsunuz Gaziantepspor maçında kasık ağrıları başlamıştı. Daha önce de buradan bir sakatlık yaşamıştı. Onu söyleyelim. Acaba dedik bir sıkıntı olur mu? Çünkü arkadaşlar bizi geçen sene istikrar e, yakalayamamamız bizi çok ciddi sekteye uğrattı. Ya Savic çok ciddi anlamda sakatlık maşallah. Yani şunu söyleyeyim, inşallah böyle devam eder. Ben biraz endişeliydim ama şu ana kadar maşallah iyi gidiyor. Ee, ve söylemi doğruymuş demek ki. Şunu söylemişti Fatih Tekke sezon başı hatırlarsanız. Ee, hocam ben sezon başı iyi bir hazırlık kampı yaşamadım. O yüzden sakatlıklarım sık nüksetti. Ama iyi bir hazırlık dönemi yaşarsam ben bu kadar sakatlanmam dedi. Maşallah var. altıda altı gidiyoruz. İnşallah bu şekilde de devam eder. Orada oturdu ama bizim en büyük sıkıntımız kanatlar çok işlemiyor. Orta saha çok üretken değil ki en büyük sosumuz arkadaşlar sosu e, orta sahada veriyoruz. Şimdi Batagov dediğim gibi bugün antrenmana çıktı. Fatih Karagümrük maçında şu anki görüntü itibariyle oynayacak. İkincisi Olayı. Muhtemelen Ozan yedek kulübesine çekilir. Son maçta Gaziantepspor maçı kadrosundan e, ilgili konuşuyorum arkadaşlar. Orada Ozan'ın yerine Olay gelir. Onun önünde Folcarelli, Muçi mi olur? E, Felipe Augusto mu olur? Ben Felipe Augusto'yu bekliyorum. Muçi ikide sıfır. Yani ben açık söyleyeyim sekiz buçuk milyon euro verilecek bir oyuncu değil. Aa, iki maç erken. Belki daha iyi işler yapabilir ama hiçbir e, şey, hiçbir e, reaksiyon göstermedi arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Hiçbir reaksiyon göstermedi. Ha tabii ki sezon sonuna kadar Trabzonspor'un kiralık oyuncusudur. Bekleyeceğiz. Şu anda Trabzonspor sekiz numara diyorsunuz arkadaşlar. Trabzonspor'un sekiz numarası var. Ama kalede oynuyor. bir numara. Onana maşallah var. Adrese teslim. Onuachu attığı pas asist. Kaleciler öyle bir Ajax'ta yapmış bunu galiba. Bu ikinci mi oldu bilmiyorum. Direktman asist olarak bu önemli. Yani orta sahada sekiz numaramız yok ama bir numaradan dokuz numaraya santrafora bir asist yapabilecek ayak var e, Onana'da. Dediğim gibi orta sahada Olay dönüyor. Bu hafta muhtemelen on birde oynayacak. E, oyuncu dört haftadır ısın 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 cezası dolayısıyla oynayamadı. Bakalım o çok meşhur, o çok herkesin böyle e, yönetim anlamında çok büyük beklenti içine girdi. İnanılmaz bir oyuncu. Antrenmanlardakinin yüzde otuzunu maça yansıtsa ortalığı deler geçirir yorumları yapıldığı bir yerde olayı da göreceğiz arkadaşlar. İnşallah dedikleri gibi iyi çıkar. Sonuçta alındı, parayı verdik. Bundan sonra hem oynayıp katkı sunacak hem de bir sonraki satışından ciddi bir rakamda beklediğimizi söyleyelim sizlere. Ben dediğim gibi Felipe Augusto'yu on numarada bekliyorum. Başka da çok ciddi bir değişiklik olmaz diye tahmin ediyorum. Burada videomuzu noktalayalım. Bu arada Benjamin Bouchouari de arkadaşlar bir iki hafta sonra tam olarak çalışmaya başlayacak. Biraz kas erimesi var. Tabii uzun bir süre antrenman yapmayacak. Kaslarda biraz erime var. O kasların sağlanması için bir iki hafta daha bir antrenman yapacak. Ondan sonra da normal bir seviyede eksiksiz yola devam edeceğiz. İki tane oyuncu değişince orta sahada ne değişecek onu da hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.